Efendim anne.
Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Anne bak ben burada şu rengi çok beğendim. Bundan alalım mı?
Bakayım.
Dur. Çıkmıyor. Bir çıkaralım. Ne kadar çok saç aldım anne. Bak bir kere bir dakika. Şöyle koysam.
Tamam sen öyle tak. Bakayım tak da bakayım.
Bir dakika şu kaldı. Şöyle dursun. Arkadaşlar bakın rengi çok güzel.
Tak bakalım.
Pembiş pembiş. Nasıl?
Bilmiyorum Elif çok.
Bakayım
<laughs> Bakayım. Çok da hoş değil aslında değil mi? Daha sade bir şey yok mu?
Evet. Daha benim saçıma uygun gibi.
Evet.
Benim saç rengim hangisi o?
Bakalım. Daha başka neler var?
Anne bak şunlar da çok güzel şunlar.
Onlar sana göre değil.
Hayır anne benim arkadaşım bunları takıyor.
Baksana. Bak ona bak. Bakayım.
Bak. Güzel oldu.
Ha, yok sana göre değil o.
Biraz daha hoş tarzları var mı diyeceğim ama başka.
Başka bak o orada ne var? Orada toka var.
Aa işte çok güzel.
Şurada tokalar var. Oradan bak.
Anne bak bir şey bakabilir miyim? Baksana. Bu pi bu pi bu pi bu. Arkadaşlar renkli saçlar yaptım. Prenses Elif.
Çok çirkin oldu.
Kanalımın adı gibi.
<laughs> Çok çirkin oldu.
Kanalımın adı gibi prenses. Anne bu aynada bakabilir miyim kendime? Çok istiyorum.
Elifciğim güzel olmadı ki.
Baba. İğrenç oldu bence.
Gel şuradakilere de bakalım, oradan seçelim.
Tamam. Arkadaşlar anam şuradaki.
Hızlı yük. Hızlı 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 hızlı.
Anne.
Bak burada da var. Sana küçük tokalardan alalım.
Arkadaşlar toka cenneti. Toka cenneti.
Burada da var bak çok güzel tokalar.
Evet çok güzeller. Arkadaşlar şunlara bakın.
Şey lastik tokalar var ya onlardan alalım.
Şunlar mı?
Yok.
Şunlar. Arkadaşlar bakın.
Evet bunlar. Bunlardan.
Evet.
Hı. Bir tane alalım bundan.
Evet. Anne çember al.
Bunlar da çok güzel.
Anne çember bulduk. Aa çember alalım mı anne?
Tamam anneciğim. Alalım kızım.
Al Samet bunu. Al. Arkadaşlar bunlar çok güzel.
Şunlar nasıl?
Pembe var, mavi var.
Pembesi.
Aa, çekilmiş.
Pembesi de var bak.
Evet, iki renk alalım, mavi pembe.
Çok güzeller Elif.
Alalım mı iki renk?
Tamam alırız.
Tamam.
İşimiz bitsin.
Tamam.
Bunlar neymiş?
Aa, arkadaşlar bakın. Bir balon şeyi. Bir balon.
Biberonun içine toka koymuşlar.
Evet. Arkadaşlar burada bunun içindekiler bitince bunu oyuncak bebeklerimize oyuncak şeyi yapabiliriz.
Tamam kapatın. Elifciğim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm, bye.